Niye burada bekliyoruz ki abimi? Yani hazır babam da yokken evde otursaydık, biraz içeri girseydik.
Yok kızım. Benim de bir onurum gururum var. Öyle kovulduğum eve tekrardan girmem.
Anne, bu kutu değil mi? Yanlış getirmedim.
Evet oğlum, bu kutu. Sağ ol.
Sen niye birden acele ettirdin ki zaten? <laughs> Takılarımı takacaksın yatarken.
Yok kızım yok. İçinde iki üç tane altınım kalmıştı. Biraz da gümüş var. İşte onları satarım, biraz daha idare ederim diye düşündüm.
İyi, tamam. İyi düşünmüşsün tabii de. Ne bileyim öyle birden tutturunca anlamadım.
Tamam. Sen yine de canın bir şeye sıkılır, bir şeye ihtiyacın olur beni ara, tamam mı? Ben burada senin emrine amadeyim.
Oh benim güzel oğlum. Sen zerre babana benzememişsin. Ne sen ne de Yasmin. Canlarım benim. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın, olur mu?
Anne, babam seni yurt dışına göndermiyor ya. Şuradan otele gideceksin, ne bu ağlamalı vedalar falan.
Aman benim aklım başımda mı bu aralar? Siz yine de kendinize çok iyi bakın. Canım annem benim. Canım. Hadi üşümeyin artık.
Tamam.
Hadi içeri girin.
Tamam, sen de dikkatli git.
Tamam.
Tamam mı?
Gidince yaz.
Tamam.
Hadi.
Bana başka şans bırakmadın Ahmet. Mahvettin sen benim hayatımı.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.